Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Anadolu Açık Müzesi'nde bir tur açacağız. Bakalım turumuz nasıl geçecek. Hadi başlayalım. Evet. Hadi hadi gel. Arkadaşlara şöyle arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hadi şimdi yerimize başlayalım. Ay çok güzel. Arkadaşlar şu anda Anadolu Açık Müzesi'ndeyiz. Dokuma Park'tayız. İmamım.
Gel şöyle gidelim istersen böyle yavaş yavaş.
Tamam.
Kardeşine dikkat et.
Hadi sen gel oraya dokunma.
Arden beğendin mi buraya?
Evet. Anne.
Efendim.
Evet arkadaşlar şu anda burada Karatay yani Karatay Medresesi'ndeyiz.
Buradan
Konya'da Konya'da 1251 yılında galiba inşa edilmiş.
ne arkadaşlar şu anda buradayız.
Gördüğünüz gibi orada da yazıyor.
Bugün buluşuyoruz. Annemle beraber.
Sivas Gök Medrese'deyiz.
Ama basayım mı?
Burası da.
Anneye basayım mı bu?
Basabilirsin oğlum.
Burayı mı?
Evet.
Ve bu da arkadaşlar
Arden.
Hı?
Sevdin mi burayı?
Evet.
Bu da Sultan Han. Sultan Han'mış. Aksaray'daymış bu da.
Hı?
Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar siz de buraya gelip buradaki gü-
Güzel. Güzel.
buradaki dünya kültür miraslarını inceleyebilirsiniz.
Kocaman ya. Bunları
Burası yani çok güzel bir yer.
kadar kocaman.
Dokuma Park'tayız şu anda dediğim gibi. Açık hava müzesi.
Sevemem.
Değil.
Onlar yabancılar, onlar yabancılar.
Ne var? Anıtkabir mi?
Evet. Bekle şimdi gideceğiz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi orada da Anıtkabir'i görüyorsunuz. Ankara'da yapılmış bir eser. Yeşilde.
Anne.
Geliyorum bir tane.
Sakın bana çarpma.
Tamam çarpmayacağım. Bak burası da Atatürk Köşkü. Hepsi birbirinden güzel.
Ama o ne?
Ve arkadaşlar Ar Ara Dolmabahçe Sarayı mı?
Atatürk Köşkü. Bak bu da neresi?
O Dolmabahçe Sarayı mı?
Anne, Atatürk.
O Mevlana Dergahı.
Anne Atatürk buraya gelelim mi?
Hayır oraya girilmez. Gel. Arden gel bebeğe.
Anne bu Dolmabahçe Sarayı mı?
Bakalım oğlum. Ha şu küçücüğe baksana iyi.
Hemen kümbet. Evet arkadaşlar ve
Arden gel.
Geldim.
anne Artemis Uçağı.
Bu şeymiş Yiğit. Artemis Tapınağı.
Artemis.
Uzaktan şey gibi duruyordu.
Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Orada kocaman ağaç var.
Aa, arka bura mı?
Aa, bak şu köprüye baksana. Arden gel bakalım. Gel anne.
Aa, anne, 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 Anıtkabir mi? Anıtkabir mi?
Hı hı, galiba.
Gel Anıtkabir. Anıtkabir'e bakalım.
Bak bu ne?
Selçuk İsa Bey Camisi.
Hepsini tek tek ama tanıtman lazım.
Arkadaşlar bu da İzmir'deymiş. Galiba Selçuk Selçuk döneminde
1375 yılında yapılmış.
Ay, ay sen bırak ben söyleyeyim.
1375 yılında inşa
Ha.
Sen bırak benim boyum yetiyor.
edilmiş İzmir'de.
Boyun yetiyor mu? Yetmiyor. Dur burayı indirelim o zaman.
Ben orada bir tane
Hı.
Sonra Ama şimdi.
Tamam. Tamam sürmüyorum. Hadi gel.
Aa, bu ne?
Orada yazmıyor mu?
2.yy
Meryem Kilisesi.
2.yy ne?
Gel bakayım.
İkinci yüzyılda.
Gel bakayım yok mu?
Bu da ikinci yüzyılda inşa edilmiş. Bu Halikarnas Mozolesiymiş.
Yapama.
Muğla'da 4. yüzyılda inşa edilmiş. Bu da.
Milattan önce dördüncü yüzyıl.
Tamam. 4. yüzyıl. Bu galiba yok. Bu da değil.
Arden dikkat et.
Bu da arkadaşlar Zeus Durağı İzmir'miş. İzmir'miş evet. İzmir'de inşa edilmiş.
Arden sen de tanıtmak ister misin?
Hayır.
Ner- nereye geldik biz?
Ee, orman bahçesine.
<laughs> Orman bahçesi değil.
Neden? Ay, Neden orman bahçesine?
Çünkü burası park ve müze.
Ne? Emzine.
Müze.
Kucak.
Ve arkadaşlar burası da Safranbolu evlerimiz Karabük'te milattan sonra 19.
Ha kucak değil o zaman gel bebek arabasına binelim.
yüzyılda inşa edilmiş.
Çok güzel ama. Baksana ne kadar güzel küçücük küçücük yapmışlar.
Gelin mi?
Hay tabii ki de.
Neden?
Anneye bak Arden. Bir tane anneye bakar mısın? Arden. Hadi gel.
Arkadaşlar tekrardan söylediğim gibi burası Anadolu Açık Hava Müzesi Dokuma Park'ta. Dokuma Park'ta.
Baba
Bulunuyor.
Bu Dokuma Park'ta bulunuyor. İsteyen her arkadaşımız buraya gelip bizim gibi burayı gezebilir. Ve burası galiba Saat Kulesi. Evet Saat Kulesi İzmir'de 1901 yılında inşa edilmiş.
Çok güzel.
Saat Kulesi. Ve Meryem Evi İzmir'de milattan sonra 1. yüzyılda inşa edilmiş. Ve arkadaşlar bu da kedi.
Anne kedi.
Gördüm.
Kedi, kedi, kedi gel bizimle dolaş.
Çok tatlı siyah beyaz bir kedi. Bu da bu da bu da Antalya'da inşa edilmiş bir kedi.
Arden hadi gel. Arden gel bu tarafa gidiyoruz.
Ve Efes Celsus Kütüphanesi. İzmir'de Selçuklu döneminde e,
Arden gel.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın.
Anne.
İste, isteyen tüm arkadaşlarımız
Arden buraya oturmak ister misin?
Hayır.
Anadolu Açık Hava Müzesi'ne bu şekilde güzel bir şekilde izleyip i- i- gezebilir. Kana- k- videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Daha devamı var. Aa bak Ulu Cami.
Görüşürüz.
Anne gel gel.
Bursa.
Anne gel gel bak.
Görüşürüz.
Baktı.
Bak kocaman.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Çok güzelmiş.
Evet çok güzel. Anne anne orada orada.
Arkadaşlar tekrar söylediğim gibi e, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İsteyen her arkadaşımız Anadolu Açık Hava Müzesi'nde Dokuma Park'ta bulunan Anadolu Açık Hava Müzesi'ne gelip burada bizim gibi gezip eğlenebilir.
Arden bekler misin?
Kanalımıza, kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz.
Bak Türkiye Büyük Millet Meclisi görüyor musun?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görü görüşürüz.
Çıkarmak ister misin Arden?
Evet.